Küçük ve sakin bir kasaba. dokuz yüz yetmiş yedide Ohio'nun Circleville kentinde başlayan gizemli mektuplar tüm kasabayı tedirgin etmeye başladı. Bu mektupların hedefinde özellikle bir isim vardı: Mary Gillespie. Sıradan bir otobüs şoförü olan Mary'nin hayatı bu mektuplarla kabusa döndü. Dahası mektubu yazan kişi başkalarının bilmediği bir şeyi biliyordu. Mary, yerel okul müdürüyle bir ilişki yaşıyordu. Haklı olarak korkuya kapılan kadın birinin onu izlediğini hissetti. Ancak işler bundan sonra çok daha kötüye gidecekti. Mary'nin eşi Ron, öfkeli bir şekilde bir silah kapıp arabasına atladı ve mektup yazarını bildiğini ve onu öldüreceğini söyledi. Ancak aceleyle araba sürerken korkunç bir trafik kazasında öldü. Peki bu mektupların arkasında kim vardı? Tüm şüpheler Mary'nin eniştesi Paul Freshour'a yöneldi ve tutuklandı. Ama işin ilginç yanı şu ki Paul hapisteyken bile mektuplar gelmeye devam etti. Circleville'deki onlarca kişi neredeyse yirmi yıl boyunca mektuplar aldı. Şok edici bir şekilde mektuplar kişilerin kendileri hakkında kişisel bilgiler içeriyordu ve insanlar bu rastgele yabancının nasıl öğrendiği hakkında hiçbir fikirleri yoktu. Bu da demek oluyor ki gerçek yazar hala özgürdü ve belki de hala aramızda. Circleville mektupları Amerika'nın çözülemeyen en büyük gizemlerinden biri olarak tarihe geçti. Bu olayın arkasındaki gerçek fail kim olabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Daha fazla gizem dolu hikaye için kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın.